Ben Erdal S. Ebrar kızımızın babasıyım. Öncelikle bu tür bir programı hazırlayıp çocuklarımızı dahil etmelerinden oldukça memnun kaldım. Şehitlik çok ulvi bir makam olduğu için çocuklarımızın, genç neslin bu tür bir duyguyu ailelerle birlikte yaşaması gerçekten çok özel, çok güzel bir duygu. Yeni nesile bu tür duyguları aşılayabilmek için uğraşı veren öncelikle yönetim kadrosuna ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Ve bu tür programların daha da yaygınlaştırılmasını canı gönülden dilerim. Buradan şehit ailelerimize Allah'tan sabır, şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Katılan bütün yönetim ve öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Merhabalar, ben Fatma Nur Yeğen'in velisiyim. Bu projeye başladığından bu yana eve heyecanla geliyor. Ben de bu heyecanından ve böyle bir projenin içinde olduğundan dolayı sevinç ve gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ben Ayşenur Afra G'nin velisiyim. Bu etkinlikte yer alması bizi gerçekten çok mutlu etti ve gururlandırdı. Gerek öğretmenleri gerekse kendileri çok uğraştılar. Bu etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Her şey çok anlamlıydı.